Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Bari sen her gece yorgun sesiyle saat on ikiyi vurduğu zaman beni unutma. Çünkü ben her gece o saatlerde seni yaşar ve seni düşünürüm. Hayal içinde perişan yürürüm. Sen de karanlığın sustuğu yerde beni unutma. O saatlerde serpilir gülüşün, bir avuç su gibi içime. Ey yar! Senin de başında o çılgın rüzgar, deli deli ve esiverse bir gün, beni unutma. Ben ayağımda çarık, elimde asa, senin için şu yollara düşmüşüm. Senelerce sonra sana dönüşüm, bir mahşer gününde de rastlasa, beni unutma. Hala duruyorsa o yeşil elbisen, giy onu benim için. Saksıdaki pembe karanfildeki çiğ ve bahçende yorgun bir kuş görürsen, beni unutma. Büyük acılara tutuştuğum gün, çok uzaklarda olsan da yine gel. Bu ölürcesine sevdiğine gel. Ne olur Rabbime kavuştuğum gün beni.